Merhaba arkadaşlar, ben Renat. Bugün sizlerle birlikte e, az önce ben sizin çekiliş hesabınızdaydım ve sadece bu küçük kutudan biliyor musunuz ne çıktı? Jackie çıktı. Sizce ardından ne çıkmış olabilir? İlk önce yaptıklarımı göstereceğim. Hile falan yapmadım. Taktik de yapmadım. Bilmiyorum, kendi kendine çıktı herhalde. Girdim dükkana. Büyük kutuya bastım. Şansıma baktım. Süper ender şansıma. Ondan sonra tamamdır. Baktım ya. İlk kutuyu açtım. Jackie çıktı. Ve ve sonra yine oynadım. Görüyorsunuz azalmış burada da jetonum, görüyorsunuz. Yine oynadım. Yine kutu kastım. Bir tane daha açtım ve ardından arda arda iki karakter çıktı. Bunu çok nadir görürsünüz. Aslında görmediniz de ben o sıra kayıtta değildim. Hiç video da çekmeyecektim bugün. Ama Spike çıktı. Keşke videoda olabilseydim o an. Keşke videoda olabilseydim o an. Ama maalesef o an videoda olabilmedim. Yani video çekmeyi bile, yani ben hiçbir şey çıkacak zannettim. Ben san, sandım ki hiçbir şey çıkmayacak. Ama Spike çıktı. Böyle bir şans yok ya. Hayatımın bu hesaptaki bütün şansımı kullandım herhalde. Arda arda iki karakter çıkmak nedir? Bir Jackie çıktı, bir de Spike ya. İnanılmaz bir şey ya. Keşke size de gösterebilseydim. Ama maalesef. Hiç beklemiyordum. Ben sadece altın gelmesi için açıyorum. Bir de ne göreyim? Spike geliyor. Spike baba. Helal lan sana. Efsanevi çıkardık. Bir alkışınızı alırım. Spike'ı çıkardık. Görüyorsunuz daha yeni çıktı. Bir rütbe çıkan gibi. Yani aldım sıfır kupa zaten. O zaman bugün karanlık geçitte oynayacağız. Hala şokundayım. Bu arada Rock Yıldızı koltuğu alacağım ben. Kostüm de Bandita Shelly, Bandita Shelly mi yoksa Rock Yıldızı koltuğu mu? Bence Bandita Shelly ya. Rock Yıldızı'nı zaten kendi yerime almıştım. Ya normal koltuktan bir farkı yok. Sadece beyaz işte. Ama bence Bandita Shelly. Tamam lan. Bakın gözüm kapalı. Gerçekten yalan atmıyorum. İkisinden birine basacağım. Durun biraz karıştırayım. Bastım.
Dur, basamadım mı? Bastım mı? Açayım bakayım. Ha yok, basamamışım. Karıştır karıştır karıştır. Unutayım ben iyice. Bas. Basamadım mı? Bir daha basıyorum. Bas, basamadım mı yine? Açayım bakayım. Oo, ben de seriye basmışım. Bugün benden şans yağıyor ya. Bütün çok şanslıyım bugün ya. Ben de Shelly. İşte bu kadar. İkinci kostümü Shelly'nin. Ben de Shelly. Neyse. Şu an Jackie ile oynamak istiyorum karanlık geçitte. Hemen girelim. Çok güzel ya. Bu Jackie Spike'ın çıkması biliyor musunuz? Hemen abi bir tane, bir tane daha bir şey yapmıştım. Durun. Size bu maç bitsin anlatacağım. Dur Nita, Nita gel buraya. Lan. Bunlar sıfır kupalar ya. Kolay birazcık. Dur gel buraya, gel buraya, gel buraya. Oha! Oha! <laughs> Yenildim ya. Neyse size hemen ne yaptığımı anlatayım. Bekleyin bir dakika. Aynen. Şu savaşçılara girdim ilk önce. Yok. İlk önce büyük kutuya yok. Nasıl yapmıştım ya? Galiba ilk önce savaşçılara girdim. Geldim buraya. Dedim ki bana çıksa çıksa kendi kendime dedim tabii ki de. Crow veya Leon çıkar, çıkar dedim. İkisini de üzerine bastım. Bir tane. Sonra geldim. İki tane kutu açtım. İlkinden Jackie, ikincisinden söylememe gerek yok. Bilmiyorum bu taktik mi yoksa benim şansım mı? Bunu bil anlamadım. Tabii sonra da gelip büyük kutuya bastım ve Süper Ender şansıma baktım. Efsaneviye girişmedim bile. Yani hiç beklemiyordum efsanevi çıkasını. Bu arada El Primo yedi rütbe yaptım. Aksesuar da açıldı. Alacağım bunu da yakında. Çok güzel ya, bir Spike'la oynayalım. Ama Spike çıkmasını istemiyordum. Benim kendi hesabımda da var. Ben Leon veya Crow çıkmasını istiyordum. Sende de olur. Neyse. Girelim. Oo, çok şanslıyım ya. İlk bütün şansımı kullandım herhalde bu hesaptaki. Artık bana bir yıldan sonra karakter çıkar bir de. Çünkü neydi? Arda arda iki karakter çıktı. Nadir görünen bir şey bu. Keşke size de gösterebilseydim de ama maalesef. Bundan sonra kutu açmıyorum lan. Hadi bahse girelim. Kutu açmıyorum bundan sonra. Videoda açacağım anca açırsam da.
Haydi haydi. Spike'ın bir sorunu var. Canı çok az ya. Yani oynanacak az abi. Hayır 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 hayır. Oha alıyordum lan az kala. Neyse. Altıncılık kötüdür tabii ki de. Girelim yeniden. Hala şoktayım ya. Arda arda iki karakter. De üçüncü kutuyu açıyormuşum, Crow çıkıyormuş. De dördüncüyü açıyormuşum, Mortis çıkıyormuş. Var ya öf. Yani efsane bile hesap. Yani almam demezsiniz herhalde buna da. Efsanevi zor çıkan bir şey. Zor. Çekilişle vereceğim bunu birinize. Çok güzel olacak. Daha kendi hesabıma iki tane kutudan, yani iki tane ard arda kutudan karakter çıkmadı ya. Hiç öyle bir şey yaşamadım ben kendi hesabımda. Sizin hesabınız. Aa Batuhan. Türk. Türkoş gel buraya. <laughs> Şaka yapıyorum böyle. Lan gel lan buraya. Lan sen kime artist yapıyorsun? Burada Spike baba var. Spike. Spike baba var burada. Spike baba. Lan nasıl girmedi lan? İşte bu kadar. Oğlum sekiz yaptım. Görüyor musunuz? Daha beş bin altı yüz lan. Ben El Primo ile sekiz yapsam on bin cana ulaşmıştı çoktan. Oha ya. Lan gel lan buraya. Ama Spike de güzel ya. Bizim gururumuz işte. Bizim gururumuz işte. Gururumuz bizim. Bizim gururumuz, gururumuz. İşte bu kadar. Yendik. Birinciyiz. İki rütbe Spike. Ben Spike'ı fena kasarım ama söylemesin. yetmiş dört kutu. Hadi bir tane <laughs> şaka yapıyorum tabii ki de. Bundan sonra karakter çıkmaz. Ne? Ha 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 ha. Ne oldu lan? Neyse. Bandita Shelly'mizle de oynayalım. Çok bu bölüm çok güzel oldu ya. Bence like'ları aman ama gösterebilsem keşke çıkış anını Jackie ve Spike'ın. Çok güzeldi lan. Döne döne kaktüs geliyor diyorum, bu ne lan? Bir de baktım. Aa, Spike. <laughs> Çok güzel. Şali. Oha, kutulara bak lan. Kutulara bak lan. Lan. Lan lan lan. Oha oha. Daryl Daryl Daryl'cık. Daryl'cık gider misin? Daryl'cık. Benim adım Daryl'cık'tur. İşte bu kadardı Daryl'cık. Daryl'cık gider misin Daryl'cık? Gelersen bura Daryl'cık. Oha lan, hep yanımda çıkıyor bu kutulardan da. Kutu diyorum lan, meyve suyu. Ben enerji içeceği diyeceğim lan. O takımız, he he takımız, gel lan. La gel takımız. Lan takımız. Lan lan. O öldürdüm öldüm. Öldüm öldürdüm. Ama öldürdüm. Ne olur altıncı olmayayım. Ya. İlk on beş rütbe karakterimiz Shelly, Shelly. Oha, kaç tane kutu var lan ortada? beş tane. Hemen gidiyorum. Hemen gidiyorum. Gedirəm, gözle gəldim, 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 gəldim. Geldim. Allah'ım. Aa, o. Pardon, pardon. Oğlum o ne lan? Ortaya ele geçirdiler. Kale yaptılar ya kendilerine. Lan Supercell, bütün her şeyi yapıyorsun tamam da bu internet sorununu çözsen çok güzel olmaz mı be ya? Çok güzel olur be ya. Oğlum abi. Abicim. Hayır. Hayır. Helal. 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 Dynamo. Öleceğim galiba. Ay oğlum lan. Siz ne kastınız am? Hay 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 hay. Ah be ya. Bul alırsın onu. Ah. Oğlum şanslılar lan. Neyse iki kupada ya dur. Bantamızda da oynadık. Ha, savaş kutusu alacağım ben. İlk Spike'la gireyim. Hemen yeniden başlıyorum. Ya iki saattir konuşuyorum. Kamera kayıt almıyormuş. Ben de bakmadım ya. Sandım ki kayıt alıyor. Değil mi? Kayıt almıyormuş. Oha yükleri. Ya internet sorunu çöz ya Supercell. Bak her şeyi boş ver. Lan! Bak lan ölüyorum işte. Ölüyorum. Görüyor musun Supercell? Gör bunları. Görmezsin tabii.
Hadi lan. Hadi. Aha. Ya. Hayır. Lan lan. Ya Jackie bir sa- böyle oyunculardan nefret ediyorum ya. Jackie bir, bir salır mısın beni? Jackie, oha ne hızlı gidiyorsun lan sen? Ama alırlar böyle. Aa, la kolçum ne yap? Y B C mi? He canım he. Koskoca Y B C'nin bir tane kolt kostümü bile olmayacak. He canım he. Çok inandırıcı. He. <laughs> Oğlum böyle takma isimler yapmayın. Benim sevmiyorum ya. Koskoca Y B C'nin bir tane kolt kostümü bile yok ya. Ha tabii. Y B C'yi Renat kesti. Şok şok şok. dört rütbe yaptık Spike'ımızı. Hadi bit. Oğlum ya sinir ediyor beni bu kupa sayısı. iki bin dört yüz doksan dokuz nedir, bir kupa kaldı. Aman yine oyna, bir tane kutu, kupa kaldı. Sinir ediyor ya, doksan dokuzda kaldı. Beşinci olsam yetiyor zaten bana. Ya hayır, ben kupa düşmek istemiyorum. İstemiyorum kupa düşmek. İstemiyorum, istemiyorum. İstemiyorum, istemiyorum. Ulan lan lan gaz alıyordum. Ya ya çıldıracağım ya. Çıldıracağım. Gel Penny buraya, beni uğraştırma. O o o, o ne lan, ultiyi de yanlış attım. Lan ö, oğlum. Ya. <laughs> Ağlamak istiyorum. Lan internet ne yapıyorsun sen? İnternet. İnternet. Oha aldım. İnternet sorunuyla aldım. Bir like'ınızı görürüm. Oha. Ay kusura bakın. Kusura bakmayın. Hapşuruk tuttu ya. Lan Barley gel buraya. Oha. Oluyor lan Barley.
İnternet sorunuyla birinci oldum. Helal deyin lan bana. beş rütbe de yaptık Spike'ı. Keşke Leon çıksaydı ama ya. Benim Spike var zaten, bende Spike. Öf. Neyse. O zaman videomuzun da sonuna gelelim. Like atmayı, abone olmayı ve TikTok'uma isterseniz diğer videodan, yani önceki videodan abone olabilirsiniz. Hoşça kalın. Bye bye.